Evet, sırada çok sevgili ikizler burçları var. Evet sevgili ikizler burçları, umarım her şey yolundadır sizler için. Eylül ayı güzel başlamıştır. Bu videoda sizleri Eylül 2024'te neler bekliyor bunlardan bahsedeceğim. Eylül hareketli bir ay. Eylül hareketli bir ay çünkü birçok gezegen geçişleri var. Hareketli bir ay olacağını düşünüyorum herkes için, sizin için de. Nedenlerini anlatacağım birazdan. Ağustos ayı da hareketliydi ama Ağustos ayı biraz stresliydi. Hani bilmiyorum siz neler yaşadınız ama Ağustos ayı stresli geçtiyse, biraz da böyle bir tıkanmışlık hissettiyseniz bunların hepsinin biraz açılmaya başlayacağı, biraz hayatın tekrar hızlanmaya başlayacağı bir ay Eylül ayı. Tabii okullar açılıyor, işte tatile gidenler tatilden döndü. Bütün bunların yarattığı hareketlilik var ama gökyüzü de bize aynı senaryoyu başka bir şekilde anlatıyor. Merkür sizin de yükselen sizin de yönetici gezegeniniz olan Merkür Ağustos ayı boyunca geri hareketindeydi. Buradan uyarılarda bulundu herkes, astrologlar, işte elektronik eşya almak için uygun değil, Merkür geri giderken iletişim problemleri yaşayabilirsiniz. Yazılı ve sözlü iletişimde söylemek istediğiniz şey yanlış anlaşılabilir. İşte birine göndermemeniz gereken bir mesajı yanlışlıkla başka birine gönderebilirsiniz. Bu tür şeyler. Artık bu Merkür Eylül ayında tekrar Eylül'ün başına düz hareketine döndüğü için eğer hani bir elektronik eşya alma planınız varsa bunu yapabilirsiniz. Anlaşmalar imzalamak için Eylül ayı uygun genel olarak herkes için ve onun dışında iletişimle ilgili bir kaza yaşadıysanız Ağustos ayında bunları tekrar tamir etmek, tekrar kendinizi açıklamak için uygun bir ay. Şimdi Merkür nerede ileri hareketine döndü? Aslan Burcu'nda. Aslan Burcu sizin üçüncü evinizde. Üçüncü ev nedir? Kardeşler, kuzenler, yakın komşular, her gün iletişimde olduğumuz insanlar. Yine bizim iletişim yeteneğimiz. Ticaret yapanlar için işte ticareti anlatan bir ev. Burada Merkür'ün ileri harekete geçmesi aslında sizin için çok olumlu. Genelde ikizler burçlarının zaten çok meraklı olduğu konular bunlar ve burada artık bir iletişim problemi yaşadıysanız, işte bir satış yapmaya çalışıyorsunuz, bir müşteriyle ilgili bazı sorunlar oldu, evrak problemleri olmuş olabilir. Bütün bunları artık çözüme kavuşturmak ve eğer ticaretle uğraşıyorsanız ticaretin hızlandığını görmeniz mümkün. Yine eğitim alanında çalışıyorsanız, öğretmenseniz, herhangi bir eğitim kurumunda çalışıyorsanız da hani bu ay Merkür'ün ileri hareket etmesi güzel bir şey. Zaten okullar da açılıyor veya bu bir okul olabileceği gibi bir kurs da olabilir, başka bir yerde de çalışıyor olabilirsiniz. Söylediğinizi karşı tarafa rahat geçirebileceğiniz bir dönem. Yani işiniz eğer öğretmenlikle ilgiliyse bu konularda da daha böyle öğrencinizi bir araya geldiğiniz, söylediğiniz şeylerin karşıdaki öğrencinin tamamen anladığı bir durum olabilir. Siz öğrenciyseniz de yine Zihniniz daha aktif çalışmaya başlayacak. Bu böylece siz de hani sınavlarınız varsa bu dönemde veya yeni bir şey öğreniyorsanız bunları çok açık net bir zihinle öğrenebilirsiniz. Yine herhangi bir konuda biriyle iletişime geçmeniz gerekiyorsa Eylül ayını kullanabilirsiniz. O işte bir iş arıyorsanız, bir telefon görüşmesi yapmanız gerekiyorsa, bir müşteriyle iş bağlamanız gerekiyorsa, işte bir insanla bir iletişime geçmek istiyorsunuz, bir arkadaşınızla, bir sevgilinizle bir şey ikna etmeye çalışıyorsunuz birine mesela. Bütün bunlar için Eylül ayını kullanabilirsiniz. Başına itibaren aktif, özellikle 11'inden sonra daha da hız kazanacak. Merkür 10 Eylül'e kadar Aslan Burcu'na ilerleyecek. Daha sonra Başak Burcu'na, yani sizin ev hanenize geçiyor. Bu da Temmuz ayında Merkür yine buradaydı geriye gitmeye başlamadan önce. Eğer Temmuz ayının sonunda aileniz veya Ağustos'un ilk haftası aile bireylerinizle yaşadığınız bir tartışma, bir ağız dalaşı gibi bir durum olduysa artık bunların tamir olmaya başlayacağı bir dönem 10 Eylül'den sonrası için. Yine evde bir takım sorunlar yaşadıysanız evin kendisiyle ilgili bütün bunların da artık bir çözüme kavuşacağını görebilirsiniz. Mesela ilk aklıma gelen şey internet problemi yaşamış olabilirsiniz. İnternetle ilgili evin veya evdeki elektronik cihazlarla ilgili problemler yaşamış olabilirsiniz. Beyaz eşya olabilir mesela klima olabilir. Bütün bunlarla ilgili artık ya tamirat yapmak için Eylül uygun ya da kendiliğinden bu aletler tekrar çalışmaya bile başlayabilir Eylül ayında. Evet, Merkür Retrosu'nun size olan etkileri böyle. Peki başka neler var? Neden bu ay hareketli dedik? Şimdi her ay olduğu gibi bu ayda bir yeni ayımız var ve bir dolunayımız var. Fakat bu ayın dolunayı özel bir dolunay çünkü bir ay tutulması. Ay tutulması bu Balık burcunda olacak ve 17-18 Eylül civarında olacak. Bu ay tutulması ne demek? Ay tutulmaları aslında bir bitişi, bir tamamlanmayı ifade eder. Balık burcu da biliyorsunuz astrolojinin zodyan son burcu. Bu da yine bir tamamlanma, bitiş enerjisi taşıyor. Fakat bu olumlu bir bitiş çünkü gökyüzünde çok destekleyici, yavaş giden gezegenlerden çok destekleyici açılar alıyor. Bunun size olan etkilerini anlatacağız. Ay tutulmasını bir 3 veya 5 dolunay gücünde gibi hissedebilirsiniz. Yani bu dönem oldukça duygusal bir dönem. Bunun da etkilerini bahsedeceğiz. Sizi yine direkt etkileyen bir alanda. Şimdi önce yeni ayla başlayalım isterseniz. Çünkü yeni ay hemen ayın ikisinde 2 Eylül'de gerçekleşiyor. Etki süresi 2 hafta bu 2 Eylül'den itibaren. Başak Burcu'nda sizin 4. evinizde. Şimdi yeni ay 4. evde yine aileyle ilgili başlangıçlar demek. Belki hani yavaş yavaş kafanızda bekar olan ikizler burçları için bir aile kurma düşüncesi olabilir. Bir taşınma için ilk adım atabilirsiniz. Ev almak, ev satmak veya taşınmak anlamında bir şeye ilk adımı atabilirsiniz. Merkür de düz gitti. Kontrat imzalamak için, sözleşme imzalamak için uygun dönemler. Demek ki yeni bir eve taşınmak istiyorsanız ilk adımları bu 2 Eylül'den itibaren Geçen birkaç gün içinde atabilirsiniz. Sadece burada şöyle bir açı var. 10. evdeki balıktan bir Satürn'den bir karşıt alıyor bu yeni ay. Bu da yani bir başlangıç, evet, bir ev, yeni bir eve taşınmak için bir başlangıç, ev almak için bir ilk adımın atılması olabilir. Aile kurmaya dönelik ilk adımlar atılabilir. Fakat Satürn'den bir karşıt açı alması öyle hemen hızlıca olmayacak bu demek istiyor. İlk adımları atabilirsiniz ama öyle sandığınız gibi çok kolay bir süreç değil. Biraz uğraştırabilir. Burada Satürn size diyor ki tamam, ev mi alacaksın? Al ama ödevini iyice yap, araştırmanı yap, fiyat araştırması yap, evin sağlam mı değil mi, depreme dayanıklı mı, bütün bunlara bak. İşte senin için işte işine gidiyorsan iş için yakın mesafede mi, ulaşımı kolay mı? Yani ödevinizi, ev ödevinizi yapın. Yani bir şey böyle gözü kapalı değil, iyice araştırmasını yaptıktan sonra alın diyor. Yani burada Satürn onun için bu prosesi biraz yavaşlatıyor ama bunda sinirlenecek bir şey yok. Çünkü yavaşlatması sizin hayrınıza. Hiçbir gezegen size yani sırf sıkıntı çektirmek için bir şeyler yapmaz. Burada sizi yavaşlatmasının sebebi sizin hata yapmanızın önüne geçmeye çalışıyor. Yani biraz daha böyle iyice inceleyip sık dokuyup adım atın diyor. Yine bu aileden birinin belki hayatında, anne babanızın hayatında yeni bir başlangıç olabilir. Böyle bir durum varsa da yine bir de aileden biri belki sağlık sorunları yaşayabilir. Onunla ilgili bir sağlık sorunlarıyla ilgili bir başlangıç olabilir. Burada da yine Satürn bize disiplini öneriyor. Yani bu aile bireyinizin eğer hayatında bir sağlık sorunu oluşursa bu dönemde sizin yardımınıza ve desteğinize ihtiyacı olabilir ve bu sizin biraz zamanınızı alacaktır. Önümüzdeki 6 ay boyunca böyle bir etki olabilir. Umarım herkesin sağlığı yerinde olur bu arada ama bu hani böyle bir şey de var, etkisi de olabilir. Burada eğer böyle bir sağlık sorunu yaşıyorsa anne ya da babanız, kardeşinizden de fazla yardım alamayacağınız görünüyor. O da böyle bir ani durum var. Yani bütün iş size kalabilir, bütün sorumluluk eğer böyle bir durum olursa. Aileniz illa sağlık problemi olmayabilir ama ailenizin başka bir sorunundan dolayı da anne babanıza yardım etmeniz gerekebilir bu 2 Eylül'de başlayan süreç içerisinde. Ay tutulması çok önemli dedik. Ay tutulmasının da size etkilerinden bahsedelim. Ay tutulması da sizin için önemli dememiz sebebi 10. evinizde gerçekleşiyor. Yani kariyer evinizde gerçekleşiyor. Burada kariyerle ilgili bir tamamlanma var. Aynı zamanda bu Boğa burcu 12. evinizdeki Uranüs'ten bir açı alıyor. Demek ki ani bir fırsat geliyor. Beklemediğiniz bir fırsat geliyor size. Bu güzel bir haber. Olumlu çünkü bir açıda. 8. evde Oğlak Burcu'ndan da Plüto'dan da güzel bir destek alıyor. Demek ki finansal olarak da sizi biraz düzlüğe çıkaracak yüklü bir para girişi de olabilir. Bu İş fırsatıyla birlikte. Yani bir iş fırsatı görünüyor. Belki uzun süre işsiz kalan veya mutsuz olduğu bir işte çalışan ikizler burçları için yeni bir iş hiç beklemediğiniz anda önünüze gelebilir. Finansal olarak da şeyi yüksek, getirisi yüksek bir iş olabilir. Sizi biraz rahata, elinizi bollaştırabilir. Veya işte birazcık daha böyle satışta komisyona dayalı bir iş yapıyorsanız hiç beklemediğiniz bir satış gerçekleştirebilirsiniz. Böyle bir komisyon gibi bir şey, yüklü bir komisyon gibi bir şey almanız mümkün olabilir. Yine çok uzaklardan birine bir satış yapmanız mümkün olabilir. İnternetten mesela falan size şey yapan bir yabancıya falan belki de bir satış yapmanız mümkün olabilir. Yani bu açılardan gayet olumlu. Ay tutulmasının yöneticisi Jüpiter de İkizler Burcu'nda, yani sizin burcunuzda. Zaten genel olarak bu yıl şanslısınız. Demek ki sizin biraz dümende olduğunuz bir ay tutulması. Çünkü tutulma yöneticisi sizin burcunuzda ilerliyor. Demek ki hani ne çıkarsa karşınıza olaylara yön verebilecek güce ve kudrete sahip olacaksınız. Lütfen aşağı yorumlara yazın. Bu ay tutulması sizlere neler getirdi? Ben de çok merak ediyorum. 17-18 Eylül en çok aktif olduğu zaman ay tutulması, ama bir ay öncesinden bir ay sonrasına kadar bu ay tutulmasının etkileri görünebilir. Toplum önünde görünürlüğünüz artacak, kariyerinizde ilerleme olabilir. Yine bazı ikizler burçları için zaten bu sene şanslısınız. Bir terfi durumu söz konusu olabilir ve bu terfi de sizin yani belki de siz şey yaptınız, yani sizin son zamanlardaki çok çalışmanız ve takdir görmeniz, yani yine sizin emekleriniz sonucunda olan bir sonuçta olabilir. Ben olumlu yorumluyorum bu ay tutulmasını. Bakalım sizlere neler getirecek, bize aşağıda anlatabilirsiniz. Az sayıda ikizler burçları içinde bu 10. ev aynı zamanda da bir resmiyete dökmeyi de ifade ettiği için bazı ikizler burçları da bu dönemde bir evlilik kararı alabilir, bir evlilik teklifi alabilir. Bu tür bir şey beklenti içerisindeyseniz de bunların da gerçekleşme durumu hiç beklemediğiniz anda gerçekleşme durumu olabilir. Evet, bu ay tutulması böyle. Bu ay aşk konusunda şanslısınız çünkü Venüs 23 Eylül'e kadar sizin aşk evinizde olan Terazi burcunda ilerliyor. Demek ki aşk konusunda şansınızın yüksek olduğu bir ay genelinde ve tam bu ay tutulmasının olduğu dönemde de böyle. Yeni biriyle tanışabilirsiniz, çekiciliğiniz yüksek olacak, işte date'lere gidebilirsiniz, tanışmalara, toplantılara gidebilirsiniz. Dışarıda olun, aktif olun. Hani bekarsanız böyle yeni biriyle tanışmanız da mümkün olabilir. Ben unumu eledim, işte unumu eledim, eleğimi astım diyen bir insansanız, biraz belli bir yaştaysanız da öyle bir hani yeni biriyle tanışma gibi bir durumunuz da yoksa o zaman bu çok sevdiğiniz bir hobiye zaman ayırma olabilir. Mesela o bir spor olabilir, bu bir sanat aktivitesi olabilir, resim olabilir, el işi olabilir. Böyle belki bir aktiviteye, sevdiğiniz bir aktiviteye zaman ayırmak olabilir. Bir tiyatro kursuna katılmak olabilir mesela.
Veya sanatsal aktivitelere giderek keyifli zamanlar geçirme, sergiler gezme, bütün bunlar için çok güzel. Eğer böyle şeylere ilginiz varsa çok keyif alabileceğiniz durumlar var. Birçok artık belediyelerde çok güzel bedava sanat aktiviteleri oluyor. Belki böyle bir şeyi takip edip de gidebilirsiniz de. Hani bu anlamda güzel çalışıyor. Çocukları olan İkizler burçları içinse çocuklarından gelecek güzel haberler, çocuklarınıza geçireceğiniz keyifli zamanlar, sevdiğinizi, sevildiğinizi hissedeceğiniz zamanlar diyebiliriz. Evet, bu keyifli. Son olarak da çok kısa Plüton'un sizin 8. evinizden geçişini bahsedeceğim. Çünkü Plüto 2012 yılından beri Oğlak Burcu'nda ilerledi. Birçok değişiklik yarattı hayatlarımızda. Şimdi Kova'ya geçmişti bu sene Mart ayında. Fakat son olarak bir son final yapmak için Oğlak Burcu'na geri dönüyor Eylül ayında. Eylül, Ekim ve Kasım aylarında 29 derece dediğimiz kritik derecede bulunacak ve burada son bir kapanış finali yapacak ve bu finalde dramatik olacak diyebiliriz. Çünkü ne de olsa konuştuğumuz gezegen karanlıkların efendisi Plüto. Sizin 8. evinizde gerçekleşiyor bu. Eğer 2012 yılından beri finansal olarak zorluklar çektiyseniz, evliyseniz mesela eşiniz işinden olduysa, işte büyük bir para kaybı olduysa, bu da sizin ailenizi etkilediyse, psikolojik sorunlar yaşadıysanız, işte depresyon, panik atak, bütün bu tür şeyler yaşanmış olabilir. Doğurganlıkla ilgili problemler yaşamış olabilirsiniz. Cinsel konularda problemler yaşamış olabilirsiniz. Bu 2012'den beri devam eden bir etki, yoğun bir etki. Hayatımızda böyle çok baş edilmesi zor zorluklar çıkaran bir bölge burası. Zaten Akrep Burcu'nun yöneticisi olduğu bir bölge. Şimdi buradan geçmesi sizi oldukça zorlamış olabilir sevgili ikizler burçları. Artık bu dönem kapanıyor. Bu saydığım konularla ilgili problemler yaşadıysanız Plüto son olarak burada derslerinizi öğrendiniz mi, ödevlerinizi yaptınız mı diye son bir kontrol yapacak. Demek ki finansal konularda son bir testten geçiyor olabilirsiniz. Finansal konular olabilir. Dediğim gibi psikolojik rahatsızlıklar olabilir. Bu tür konularla ilgili son bir orayı toparlamaya ve son bir çözüm size üretmek için de geliyor. Bunlarla ilgili çok uzun zamandır sorunlar yaşıyorsanız artık bunların çözümünü vereceği son bir giriş yaptı buraya. Bunun da etkilerini maddi alanda özellikle birçok aslında ikizler için böyle çalışacak muhtemelen. Görebilirsiniz. Korkmayın, eğer bu dönem yine son bir kriz yaratırsa bu kriz bilin ki bu konuyu kökten son bir kez çözmek için yaşanıyor. Ondan sonra artık bu saydığım zor konularla ilgili rahatlama yaşayacaksınız. Evet sevgili ikizler burçları, sizler için anlatacağım şeyler bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız ben her ay böyle astroloji ilgili videolar veriyorum. Onları kaçırmamış olursunuz.
Bunun dışında aşağı sorularınız, yorumlarınız varsa yazın. Ay tutulması sizin için nasıl geçti? Kariyer fırsatları geldi mi? Bütün bunları aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ve yeni tanıştıysak hoş geldiniz kanalıma. Eğer üye değilseniz üye olmayı da düşünebilirsiniz. Eğer astrolojiye ve benim anlattığım konular ilginizi çekiyorsa buraya beklerim sizi. Teşekkür ediyorum ve kendinize çok iyi bakın.